Merhaba. Bugün günlerden on bir sıfır dört iki bin yirmi üç Pazar. Saat on bir on. Kütahya'da Fatih Ortaokulu. Torunum Buğlem Çakır'ın bugünkü deneme sınavına geldiğimizde çekmiş olduğum bir video. Bu video okulun ön yüzünden alınmış geniş bir video. Girişi buradan. Babasının yani oğlum Nihat'ın da e, lise olarak okuduğu okuldu. Şu anda ortaokul olmuş. Bu kısım okulun girişi. Ben şu anda okul avlusundan içeriden çekim yapıyorum. Burası danışma. Evet, okulun girişi şu anda burası. Burası da danışma. Okulun girişi dışarıdan bu şekilde. Ortaokul şu anda içerisi. Hemen sol kısmında danışma güvenlikçilerin bulunduğu yer var. Ama şu anda boş. Okula yakın olan ana cadde galiba Fevzi Çakmak e, Caddesi olarak geçiyor. Bu kısmı böyle sağa doğru döndüğün zaman nasıl? E, işte okul burası. E, karşıki bina. Şu anda okulun park alanı da burası. Tabii park alanında şu anda belediye otobüsleri de var. Halk otobüsleri. Vatandaş kullanıyor. Galiba öğretmenler, veliler kullandığı bir okul. Okulun e, girişi buradan başlıyor. Burası da Fatih Ortaokulu'nun öğrencilerin futbol yaptığı, e, basketbol pardon ya da futbol oynadığı e, saha.
Bu cadde Zafertepe Mahallesi'ne, Yenidoğan Mahallesi'ne, Yunus Emre Mahallesi'ne giden bir cadde. Bu cadde de Fatih Mahallesi'ne, şehir merkezine giden bir cadde. Bu karşıda bulunan cami de Duagür Camisi. Caddenin adı da galiba Fevzi Çakmak Caddesi. Boydan boya şehir merkezine kadar giden bir cadde. Çakmak ana caddesinden gelirken okulun önünden geçtiğin zaman aşağıya doğru giden bir cadde daha var. O caddenin adını bilmiyorum. Sola doğru döndüğün sırada okulun parkı ve okul karşımızda. Şimdilik bu kadar. Bugün günlerden on bir sıfır dört iki bin yirmi üç. Saat şu anda on bir on sekiz. İyi günlerde dilemeniz, izlemeniz dileğiyle.